Ne haber kuşçuklar? Kanalıma hoş geldiniz. Ben Green Papi ve bugün sizinle oyun incelemeye devam ediyoruz ve sıradaki oyunumuz Dinosaur Park Tycoon. Yani Dinozor Parkı, Jurassic Park Tycoon. Bunu bir kere videosunu çekmiştim, YouTube'da var ve en son gelen Shorts videosunu beğendiyseniz lütfen o videoyu beğenin. Yani cambaz horluyordu. <laughs> Kuşçuklar. Her şey yapıyor işte. Mi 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 mi. Evet, bir şeyler anlatıyor. Aa, dinlemek istemiyorum. Okuyamıyorum zaten. Şunu şöyle alayım. Ha, iki yıldızlık bir Triceratops yakalanmış. İkincisi de Iguanodon 3 yıldızlı. Bayağı bir para, iyi para geldi. Oh. Bir şey inşa ediliyor. Neresi yapılıyor? Evet, şu an nerenin yapıldığını göremiyoruz. Oh. O ikisini de sağ. Oh, yeni bir alanımız gelmiş. Evet, şunları bir fullleyelim. Derken paramın bitmesi yok mu abi? Derken bütün paramı harcadık.
Bu inşaat nereye yapıyor abi? İnşaatı. Ben göremedim de. Aa, burası. Yeni habitat inşa ediliyor.
Yeni kafes mi?
Evet, yeni kafes. Benim. Hı? Benim. Burada bir şey yok. Şu an yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Şöyle şuraya bir tane tekli bir yakalama işi yapalım. Şöyle biraz daha yükselttik. Hop. 8 tane istiyormuş. Biraz bekleyelim. Sonra speed up yaparız biraz sonra. Bir dakika kadar sonra falan. Allah Allah. Şunun 7'ye düşmesini bekliyorum kuşçuklar. O düşünce şey yaparız. Speed up yaparız hemen. Sanırım bundan sonra T-Rex'imiz olacak. Hadi inşallah. O bu zaten tamammış. Her şeyi. Bu bir tane bir şey kaldı. O zaman biz yine buna güç basalım. Evet, yapıyoruz. Oo, yeni bir habitatımız oldu. Yeni kafes. Ve oo!
Sus. Sus. Abi. Abi T-Rex'imiz oldu, bu ne? Aa, aa, aa. Oho. Evet arkadaşlar. T-Rex'imiz oldu. Bu arada Meadow'daki bir paket çıktı. Öncelikle bunu tamam, bu arada almış. Hop, yemek koyuyor. Ah, doğru doğru. Evet, yeni orman geldi. Ve bir T-Rex'imiz oldu direkt. Bakın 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 T-Rex'e. Oh. Abi ormanımız oldu, artık T-Rex'imiz oldu. Buraya da tabii ki geldi. Tamam. Şunu research yaparım daha sonra. Bunları nasıl alacağız bilmiyorum. Sus sus. Ya sus. Şunları bir yeni görev geldi. Yeni görevler. Şu kuşçuklar. Şöyle anlaşılmayan dinozorumuz yok. Tamam. Second. T-Rex'imiz oldu. Hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı.
Sesi var mı? <laughs> T-Rex.
Hadi. T uyudu.
T-Rex.
Başka dinozor geliyor.
Geliyor şu an. Geliyor geliyor. Bak araç. Yakalama şu an yapılıyor.
T-Rex neler yapıyor acaba? Ne zaman uyanacak?
Ne bileyim ben.
Hangi T-Rex bu, kim?
Bilmiyorum. Ve isim verelim mi kuşçuklar?
Kral Putin.
İster misiniz buna isim vermemi?
Kim olsun? Yoksa Tiranozor koruyucular lideri mi? Nasıl aldık?
Kuşçuklar, siz yorumlarda istediğiniz, buna koymamı istediğiniz adları yazabilirsiniz. Onlardan bir tanesini seçeceğiz. Ve ormanın ilk yakalaması Giganotosaurus.
Giganotosaurus.
Giganotosaurus geldi.
T-Rex ses çıkarmadı mı?
Ve evet kuşçuklar, bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Önce bir şu Giganotosaurus'umuz gelsin. Oo. İki büyük etobur. Bunlar kavga eder bu arada. Neyse bitiriyoruz.
Bir tane dev güneyli dinozor ve bir tane de zalim kral dinozor.
Hoşçakalın. Ve bay bay. Sevgiyle kalın.